Ramazan'ın ilk günü orucumu tuttum. Ama hala top patlamadı. O yüzden beklemek zorundayım. İçeriye bakayım bakalım neler varmış. Bugün yemekte ne var? İşte bir şeyler almanı bekliyorum. Sıcacık taze pide alayım mı? Paramız var mı? Yok galiba. Ben bir tane Ramazan pidesi alıp geleceğim. Diğer eşyaları da zaten alırım. Ramazan pidesi nerede? Hiçbir yerde yok. Bari kasiyere sorayım. Ramazan pidesi kalmadı efendim. Ama neden sıcacık kalmaz ya? Neyse diğer eşyaları alırım. Geçerken bakkala uğrarım, oradan alırım. Abi burada da mı Ramazan pidesi yok? Maalesef Ramazan pidelerimiz bitti. Ama şu köşedeki bakkaldan alabilirsiniz eğer varsa.
Abi burada hiç kalmadı ama şu yandaki bakkalda olabilir.
Türkçeyle ne kadar güzel konuşuyoruz yabancı. Hemen şurada değil mi? Hemen gideyim ben de pide alayım. Çok acıktım. Daha iftar olacak şimdi. Maalesef tüm bakkallara Ramazan'ın ilk gününden pide gelmiyor. Ama evde pide yapmanız için malzemeler verebilirim. İyi tamam, ver bakalım. İnşallah pide yaparım da. Şu hanıma da kahve alayım. Efendim iftarda açıyoruz. İftara da 5 dakika var. Bak beni sen ama çocuk. Bak burada Ramazan pidesi var mı yok mu? Sen onu söyle. Sıcacık. İftarda sıcacık veriyoruz. Ya Fu sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? İftara yetişmem gerek. Hanım bekliyor ya. İftar vakti de pidemi alabilir miyim? Ben en iyisi bugün pidesiz bir gün geçireyim. Sonuçta pidenin kıymeti Ramazan'ın yarınında anlanır. Pide bulamadım ama çok güzel bir şey öğrendim. Bugün sabretmemiz gerekiyormuş. Mesela bugün pide alamadım ama yarını bekleyebilirim. Aferin, ben de sana şaka yapmıştım. Pideyi ben yapacaktım. Ne dedin sen? Ben o bugün boşuna mı koşturdum yani?